30 Ağustos Zafer Bayramı'nda Artvin'in Sakin Şehir ünvanlı Şavşat ilçesinde bayramın ruhunu ve anlamını yansıtan muhteşem bir gece düzenlendi. Şavşat Belediyesi tarafından organize edilen kültür ve sanat şenliği renkli görüntülere sahne oldu. Etkinlik Çay Televizyonu ekranlarından canlı yayınlandı. Artvin'in Sakin Şehir ünvanlı Şavşat ilçesinde belediye tarafından düzenlenen 30 Ağustos Kültür ve Sanat Şenliği renkli görüntülere sahne oldu. Şavşat Belediyesi Halk Oyunları ekibi muhteşem gösterilerini sunduğu konserler verildi. Şenlik Çay Televizyonu ekranlarından canlı yayınlandı.
Bir akşam gel bir sabah, illa da pazar gecesi, illa da pazar gecesi.
Şavşat Belediye Başkanı Durmuş Aydın gecede Şavşat halkına seslendi. Konuşmasında hizmet vurgusu yapan Başkan Aydın, sosyal belediyeciliği de önemsediğini söyledi.
Güzel Şavşat'ın güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda hepinize hayırlı akşamlar diliyorum, iyi eğlenceler diliyorum. Geçmişte Kurtuluş Savaşı'nda başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, atalarımız, geçmişteki büyüklerimiz 30 Ağustos günü büyük bir zafer kazanmıştır. Düşmanı denize dökmüştür. Evet, bütün Şavşat'ın, bütün Türkiye'de şu an Şavşat'ta, Artvin'de, İnegöl'de, Bursa'da, İstanbul'da, Ankara'da, bütün Türkiye'de şu an bizi Çay TV'den izleyen tüm hemşerilerim, bütün Türkiye'nin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı tebrik ediyorum. Gece gündüz bu güzel ilçenin güzel insanlarına adeta ibadet aşkıyla hizmet vermek için çalışıyoruz. Evet, biz bu hizmet noktasında çalışırken tabii ki şehrimizin sosyal alanda, kültürel alanda çeşitli faaliyetlere ihtiyacı vardır. Evet, Şavşat'ın çocuk meclisi vardır.
Gecenin düzenlenmesinde emeği geçenlere hediyeleri takdim edildi. Bir hediye de Çay Televizyonu'na verildi. Artvin Bölge Temsilcimiz Nusret Durur hediyeyi Başkan Durmuş'un elinden aldı.
Biz normal hizmetlerin dışında bu 9. aydan itibaren gastronomide, turizmde, her alanda Şavşat'ın tanıtımı için çalışmalar yapacağız. Gecemizi gündüzümüze katacağız. Çünkü Şavşat'ın geleceği biraz da turizmle alakalı. Burada basın yayın kuruluşlarına ciddi manada görev düşüyor. Nusret Bey Şavşat'la ilgili gerçekten Çay TV üzerinden ciddi manada tanıtımı, katkıları oluyor. Haberlerimizi yayınlıyor, Şavşat'ı tanıtıyor. Ben Nusret Bey'e huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Şavşatlılar unutulmaz bir gece yaşadı.